Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sahte AirPods Max açıyoruz. Bunlar bayağı ucuz fiyatları. iki yüz üç gibi öyle bir fiyattı galiba. Her neyse biz başlayalım. Kutu şöyle, kutusunu önünü benzetmişler ama sahte olduğu zaten şuradan anlaşılıyor. Şöyle çevirsek burada kulaklığın düz görünüşü var. Şunu kenara koyalım. Bir de yeşil var. Şöyle önü aynısı zaten. Şöyle arkasında değil de ön katlanmış fotoğrafı var. Şimdi bunları açalım, inceleyelim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şunu söylemeliyim. Kutusuyla aynı renkte değil kesinlikle. Bakın şu yan yana getirelim bir dakika. Neyse bu biraz benziyor da yeşilin hiç alakası yok rengiyle. Şöyle. Şimdi göstereyim. Bunlar gerçeğine çok benzetilmiş. Ama şurada çok plastik hissi veriyor. Şöyle görünüşü biraz benzetilmiş. Şöyle göstereyim. Şöyle. Yanında şöyle şarj kablosuyla geliyor. Şöyle. Her neyse. Bunun e, par- gerçeğine para vermeyip almak isteyenlere şöyle söyleyeyim. Sesi güzel veriyor ama çok sesi böyle çok full açtığınızda dışarı veriyor. Görünüşüne aldırmadan kulaklık olsa yeter diyorsanız alabilirsiniz. Bunun beş farklı rengi var. Şöyle yeşil, beyaz, e, kırmızı, pembe gibi oluyor genelde. Mavi ve siyah renkleri var. Şimdi böyle takınca da kafanıza şöyle gözüküyor yandan. Şöyle. Şurada gördüğünüz gibi şu köşelerde kabloları var. Kabloları buradan geçiyor. Yani burası kırılsa veya buradan bir kablo kopsa kulaklık çalışmaz hale gelebilir. Bu kulaklıkların şöyle şurasında left, right, left sol demek, right da sağ demek. Onların baş harfleri de yazıyor. Bu böylelikle kolayca ne hangi yön olduğunu bulabilirsiniz. Şimdi buradaki süngere gelirsek hiç gerçeğindeki gibi buradan çıkıyor diye ümitlenmeyin. Hiç öyle bir özelliği yok. Direkt düz.
Şöyle şurada bir tane esnek kumaş var. Bir de elinizde şöyle bir hissiyat veriyor. Sanki her an kırılabilir diye. Biraz sallantısı çok oluyor çünkü. De gıcır gıcır sesler çıkıyor. Yani paranız değer mi değmez mi bilmiyorum. Ama yani ses konusuna gelirsek ses konusunda tavsiye edebilirim. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.